Vallahi hamile olduğunu duyunca çok şaşırdım Abiye abla. Ama yine de Erman abi de seni de çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim hayatım.
Vallahi bu yaşta hamile kalman büyük başarı.
Ne varmış yaşımda?
Hiç, yok bir şey tabii canım.
Niye Ezgi, insanlar otuz beş yaşlarındayken hamile kalamıyorlar mı? Hatta lafı bile var, tıp çok ilerledi.
otuz beş? Yalnız Abiye abla ben seni kırk iki yaşın...
Ve ben ne isim koyacağımızı merak ediyor musun Ezgi'cim?
İsim? <laughs> e, evet çok merak ediyorum.
Yarman. Erkek olursa Yarman.
Yalan mı?
Evet, hayatımda en önem verdiğim iki erkeğin isminin karışımı. Yarcan'ın yarı, Erman'ın manı. Yarman. Ama bakalım daha bebeğin cinsiyeti belli değil. O yüzden ben de zeki kadın olduğum için erkek olursa mavi, kız olursa pembe. Artık bunları geride bıraktım ve bununla yapıyorum. Bak bu da olabilir, bu da olabilir. Atlet olur bununla, yün fanilya olur. Her şey olur, örülür yani. Bunu yapıyorum. Yeşil olabilir Ezgi'cim. Bununla eldivenler, ayakkabılar. Bununla da çocuklara bir masa örtüsü örmeyi düşünüyorum. Ama en güzeli bu. Oranj. İşte Ezgi'cim bakacağız. Şimdi çocuk doğduğu zaman neye benziyor, nasıl? Erman'a benziyorsa eğer oduncan da koyabilirim. Ay, hep merak ederdim. Demek hamilelik insanın espri, şaka, zeka yeteneğinden hiçbir şey kaybettirmiyormuş. Bak iki canlıyım, <laughs> halen daha espri yapabiliyorum.
E, evet gerçekten çok iyi gördüm seni Abiye ablacığım.
Teşekkür ederim Ezgi'cim. Kız olursa ne koyacağız biliyor musun?
Ne?
Erman'ın haberi yok ama kurabiye.
K- kurabiye derken?
Kurabiye derken, kurabiye derken. Ezgi'cim biraz dur, sabırlı ol bakalım. Her güzel bilgiyi de benden emmeye çalışma. Kurabiye, kur, abiye. Yani kurtuluş vardı benim dayım, çok severdim. Kurtuluşun kuru. Abiye zaten kendisinden yani abiye. Kurabiye. Bakalım işte bu da dayıma bir atıf olacak. Yani çok sevdiğim bir insanın, biri kendim, biri dayım. İkisinin birleşiminden oluşan bir tümce. Kurabiye. Artık hangisi olursa. Bunu kaç irmik yapmak lazım acaba? Şimdi benim el yeteneğim çok gelişkin ama tığıyla ben daha önce yapmadım. Sen istersen bunu tut. Bunu da tut. Ee, şimdi şöyle bir mantık güttüm. Şişinen İki şişinen yaptığımıza göre bir patiği, e, iç çamaşırını, dış çamaşırını, e, bu tarz şeyleri tığıyla da demek iki, iki tığıyla yapıyoruz gibi bir mantık güttüm. E, onu ben daha önce şey yapmadığım için sen ona devam et. Çünkü ben bunu biliyorum, onu tam bilemiyorum. Sen yaparken ben senden öğrenirim. Bana sormak istediğin başka bir şeyler varsa sorabilirsin canım.
Ben ben.
Kızım sen niye kekeleyerek konuşuyorsun?
Hayır ben ne yap... Ne...
Yarcan'ı da bazen anlıyorum ha. Var sende bir şey. Bizim Seval var Donya. Aynı onun gibi hallerin var senin de. Ay, ay tepikledi ha.
Kim?
Ay tepikledi. Ay bu Erman gibi ne kadar böyle şakacı bir şey mi gelecek bize? Ne olacak? <laughs> Ya da benim gibi hem akıllı hem zeki hem mütenazi. Ay resmen tepikledi. Tepikledi, resmen tepikledi.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.